Evet, bir yorumcu olarak Filiz Hanım siz de müzikle iç içesiniz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Neler hissettiniz şu anda?
Çok güzeldi.
Veya bir ve ikinci eserlerle ilgili?
Çok güzeldi, harikaydı. Kendi eserleri olduğu için de daha da farklı bir duygular yaşattı bize. Ağzına sağlık, eline sağlık.
Bir tane de sizden dinleyelim mi?
Sağ olun Filiz Hanım. Çok teşekkür ederim.
Bir tane de Filiz Hanım'dan dinleyelim mi?
<laughs> Vallahi dinleyelim ben.
<laughs> Dinleyelim mi? Dinleyelim değil mi? Bayağı da bir izleyicimiz var şu anda.
Dinleyelim.
Biraz sonra.
Bağlama çalıyorsa vereyim çalsın.
Ha, yok, yok,
Yok, bağlama yok.
Evet.
yok, yok.
Hangi şeyi şey yapmak istersin?
Neyi okuyacağız?
Uyum sağlayabilecek miyiz? Bugün benim efkarım var, zarım var.
Değme felekte. Bir yoklayın sesinizi. Zaten montaj yapacağım, sorun yok.
Bugün benim efkarım var, zarım var.
Yakın.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme tenime benim. Değme zalim, değme, değme tenime benim. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Ecel oku değdi değdi tenime benim. Değme zalim, değme değme tenime benim. Değme felek, değme değme tenime benim. Lokman hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Lokman hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Hilebaz dostunan dost dost açtım arayı. Hilebaz dostunan dost dost açtım arayı. Ne köşkümü koydu dost dost ne de sarayı. Ne köşkümü koydu dost dost ne de sarayı. Baykuşlar tünedi dost dost evime benim. Değme felek, değme değme tenime benim. Değme zalim, değme değme tenime Benim.
Teşekkür ederim.
Çok hızlı çaldı.
Ağzınıza sağlık Filiz Hanım.
Şimdi de Mustafa Bey'e soralım.
<laughs>
Nasıl buldunuz Filiz Hanım'ı?
Çok güzel, çok güzel. Çok tatlı sesi var. Ağzına sağlık.